Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Daha dün video çektim. Video çekmeye başladım. Dur ya. Ne kadar aman kardeşim. Çok kasmaya başladı aga. Tablet kasmaya başladı. Bence şarj da var yani normal. Anlamadım. Abi bak atlayamadım ya adam akıllı. Üzücü videolar izledim. Vallahi kalbimi çok kırdı aga. Bu video da izlemeyecek biliyorum. Çünkü önceki videom yedi izlenmiş. Ve bu da ekstra kalp kırıklığı. Cidden diyorum bu arada. Like için değil, izleme için değil. Sen Batuko'dan özledim, izledim hatta. E, bu da izlenme al almaya almaya beni üzecek. Bu da ikinci oldu. Ama siz bilirsiniz yani. Olursanız olun. Keyfiniz bilin, ne diyeyim. Böyle oynadım bakmayın. Oyna, böyle oynamayı seviyorum da ondan. Şaka olarak. Abi ya niye izledim ben bunu, akıp duruyor al işte. Yakışır buna. Neyse artık ağlamak yok şimdi. Oyuna başladık. Ah aga. Aga üzülme ya. Ben de ben de bu yerlerden geçtim. Büşra. Ey pislik yapıyorsun. Ama bana ne? O ki benim de. Neyse on dakika. Hello sonunda. Şunu çalalım. Ya ananı avradını. Aa! Abi cana bak. Vallahi iki mermim kalmıştı tam benim gördüğüm sürece. Geber. Abi M iki yüz güçlenmiş he. Bu nasıl sıkıyor böyle? Tövbe. Bok atarsın. Adam gelmiş ya. Ses kasmıyordum ki anasını. Üç kill.
Oğlum nerede? Sömürmüşlerdir ki oraya. Aha araba. Aa ara ara ara. Bir kişi mi var? Aa motormuş. Ya yere ver. Oo, al al al. Mermisi var lan. İt. İh. Pislik yapıyor. Cidden diyorum. Abi. Şu an neden hala üzgünüm bilmiyorum. Cidden. Biraz üzgünüm. Ya bir tane video var. Bir tane iki tane köpek var. Yani daha şimdi şimdi değil de önceden çekilmiş video herhalde. İki tane köpek var. İkisine de mama veriyor. beş yıl ya da beş ay sonra, aylar ya da yıllar sonra öbür köpek öbür köpek ölüyor. Gemiden sıkıyor eşşoğlu eşek. Heh, sıkamıyorsun değil mi? Hepsi gemide var ya. Heh, bok gelirim. E abi beleş. Al. Ben şuna bakıp geleceğim. Bana mermi verin. Bunların çocuğu yok gibi duruyor. Bu ben miyim? Neyse bir tane bir tane daha atalım. Let's go arkadaşlar. Atladık yine. Allah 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 Allah. Nereye atlayacağım oğlum? Vallahi dolu. Öldür onu. Gördüm. Ne oluyor oğlum?
Ben elimi affedersin ama ya küfür edeceğim şimdi gerçekten ya. Ama bir sürü geçen var. Fırtına çıktı. Nerede? Hı? Adam buradaymış ya. Dur şunu kaldırayım. Abi saldıracağım da. Ya. Benim kilim gelsin ya. Yeter, Allah belanı vermesin ama. Allah yani. P U B G kolunuz inşallah bozulur bir gün de. P U B G oynama kolunuz yani. Ve bir as olduğunda şu an anasını nikahı gibi dalıyorlar. Ölürsün tabi. Gideceğim, öleceğim şimdi. Hı hı. Arkadaşlar videoyu izleyin ya. Güzel video olacak derken bok gibi oluyor bu.
Aa, orada var. Ateş ettim yanlışlıkla. Nasıl oğlum, ben geri gideyim herhalde. Hiç. Yani.
Uğradım geldim. Selamları var.
Abi yeter, kurtarmayacağım. Küfür et umurumda değil. Alalım şu mermileri. Ya geber zaten ya. Kurtarmazdım da. Ben iyi kalpliyim insan. İyi kalpli insanım, kurtarırım.
Peki dün kimin ismi çıktı?
Ha? Ben izlemedim ki.
Sen, sen baba.
Survivor ya. on saniye nedir? Tamam.
Dün kimin ismi çıktı?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Hı?
Ben de bilmiyorum.
Hı?
Ben de bilmiyorum.
Öğretmen saçına bir şey değil mi?
Ya. Gidelim bay hay babası. Ha gitmeyin, ben de bekleyin ha.
Efendim baba?
Daha video çekiyorum, video.
Sen video çekerken mi öptün?
Hı? Boş verin dostlar. Anla avradını. Nereden vuruyorsun sen o kadar menzilli ya? Ya bir de bıçaklıyor. Helal. Ya İlk onu kurtar zaten. İlk kostüme bakıyor. Mumya olsa acaba ben de beni kurtaracak. Dış, dış görünüş herkes.
Hı?
Beni kaldırın bak.
Baba. Tamam.
Sınıf birincisi kim oldu yine?
Bilmiyorum daha değil belli. Aman ben video sıfır kilim var. Küfür etmek istemiyorum.
Hepsi Allah'ım korkusuna video kaçmak. Ha? Hayır, sizi öldüreceğiz ben.
Yok. Dostlar bu son video. Bir kelime olsun yeter ya. Bunun dürbün, aa dürbün varmış ya. Yoksa üç x mi üç Aa Vural. Kimmiş Vural'da? E ben de patlatırım bro. Ay dur şu M dördü alayım tamam. Aha ben öldürdüm onu da. Ya bot gıcıklık yapma ya. Bot. Coşuyor muyuz bebeğim? Ama bir tane ışınlanma var ya. Yeni mod gelecek gelemiyor. Mod gelemeyecek gelemeyecek. Abi sizin aklınız var mı P U B G ya? Şu dikeyi alayım ben. Dikeyi de aldı şere. Oğlum oğlum burası dolmuş. Ben buna gidip oraya gidiyorum diyecektim mi? Aha. Çık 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 çık.
Nasıl? Oğlum neyi patlamadı adamın ya? Göt, göz, göz gözü göremiyordu. Sen de ananı. Yat aşağı yat yat geber geber. Şu kili çekmeden ben hiçbir yere gitmem diyorum arkadaşım. Aa, ben oraya gelemem. Affedersiniz. Ya da gelirim. Çarımcı. Oy. A V M he. Ya al sen şunları. Abi. Alan geliyor. Ben uğraşmıyorum. Ha şunları çağırabilirsem çağıracağım da. Hadi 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 hadi. Hadi. As. Oho of. Oy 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 oy. Geliyor. Yat lan aşağı yat Yusuf. Ha, senin çatıda ne işin var? Çok güzel abi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun ve bay bay. Abone olmayı da unutmayın.